See you all around my way. Been meaning to say hi, but I'm just way too shy. I gotta make you see.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bu videoda yani şu an waffle yapıyoruz ve kahve makinesi aldık. Şimdi birazdan kahve falan yapacağız. Sonrasında ders çalışırız. Şu an bu şekilde göstereceğim size yaptığım şeyleri. Makinemiz burada Robot Türkiye'nin kahve makinesi. Bu arada reklam değil. Yerliymiş yani. Hoşuma gitti o da. Şimdi işte parçaları falan bu şekilde yapacağız. İyi kahve, güzel kahve oynamaktan bizim geldiğimiz olmakta gerçekten artık kahveleri sadece oyunda değil, evde gerçek hayatta da yapacağım. <laughs> Waffle pişiriyoruz. Şöyle hamurunu hazırladık. Ben de şimdi meyvelerini falan doğrayacağım. Onları hazırlayacağım. Bu şekilde şu an. Arkadaşlar şu an waffle'lar zaten yanında hazır gözüküyor. Kahve yapacağız. Makine zaten küçük bir makine ve ev tipi bir makine. Burası için zaten yeterli olacaktır. Yani yaylada kahve yapan makineyle. Arkadaşlar yaylada son durum şu an bezelye ayıklıyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saatlerim şu an 6'yı gösteriyor ve ben de bir güncelleme yapmaya geldim şu an. En son burada kahve makinesini falan göstermiştim ama yaparken falan çok çekemedim. Çünkü makineden kaynaklı bir sorun oluştu. Bunu ilk kullanımda alan herkes yaşıyormuş hemen hemen. Basınç ibresi artmıyor. Artmadığı için hani biraz bayağı, hatta biraz uğraştık bir süre. Sonunda oldu. Bu makineyi kullanan varsa bu arada nasıl çözüyoruz bunu yazarsanız sevinirim. Birazcık kurcalaya kurcalaya yaptık yani. Ama çok şey bilmiyorum. Bir daha sorun yaşamayız herhalde. Herkes çünkü ilk kullanımda olduğunu söylüyor. Neyse ama bu arada kahveyi güzel yaptığını düşünüyorum. Bayağı bir köpürttü falan yaparken böyle. Tripod gelecek bir de. Tripodum, şu anda da bir tripod kullanıyorum ama bu kırıldı ve o yüzden birazcık orantısız oluyor şeyi. Yeni tripodum gelince daha güzel videolar gelecek ve hazır video demişken geçen videonun görüntü kalitesi hakkında konuşayım. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan da takip ederseniz sevinirim. Elif Study Blog yine yazarım.
Orada zaten söylemiştim, görüntü kalitesi ilk videoda düştü. Yani ben düşmesini hiç istemiyordum. Bayağı uğraşmıştım video için ama edit programı editlerken çöktüğü için <laughs> sonra bir daha dışarı aktaramadım ben videoyu. Bu yüzden de şey oldu. Yani ekran görüntüsü alarak, ekran kaydı alarak videoyu paylaşmak zorunda kaldım. Bu da tabii ki görüntü kalitesini düşürdü. Yani ama şu anda edit programı bulamadım bu arada. Önerileriniz varsa yazarsanız sevinirim yine yorumlara. O kadar kısa sürede yeni bir program bulup editleyemeyeceğim için videoyu o şekilde paylaşmak zorunda kaldım yani. Şimdi kitaplarımı getirdim. Ders çalışacağız. Şu anlık bu şekilde. Açıkçası ne çözeceğimi bilmiyorum şu an. Dün buradan kimya çözmüştüm. Çözdüklerimi göstereyim hatta. 11 test çözmüşüm. Yani <laughs> sene içinde gerçekten ben bu kadar test çözmüyordum ama yazın çözüyorum şu an. Birazcık sıkıntıdan, birazcık da bu kimya konusunu seviyordum. Açıkçası buradan sonra kimyayı anlamadım bence ben. Yani sonraki konular gerçekten zor ama ilk ünite kolaydı. O yüzden ilk üniteyi çözdüm. Buralar var. Belki buraları çözerim. Şu an pek bilmiyorum açıkçası. Tripoda bir şey oldu sanırım, gerçekten <laughs> kırıldı artık. Şöyle bir şey çıktı. Burası sabit durmadığı için ben burayı bantlamıştım ama yani şu an hiç kullanılmıyor gibi bir şey. <laughs> Ben de telefonu şeye sabitledim. Su şişesine. Çünkü bu artık sanırım kullanılmayacak halde. Artık bir sonraki videoyu tripodum gelince çekerim. Bu cidden gitti. Şimdi ne yapacağımdan bahsedeyim. Karar verdim sanırım. Kimyaya devam etmeye karar verdim. Dediğim gibi ilk konu basit olduğu için zaten çok az bir testim kalmış. Testleri bitireceğim. Etkinlikleri yapmam büyük ihtimalle. Çünkü ben etkinlik yapmayı sevmiyorum yani. Toplamda 6 testim var. Ben bu 6 testi bitiririm büyük ihtimalle. Yani çözerken zaten şu yanlarındaki konu anlatımlarına bakarak çözüyorum takıldığım yerlerde. Çok şey değilim yani. Bilgiler çok aklımda değil. Şimdi bunu çözmeye başlayacağım. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şu an ertesi gündeyiz. Bugün günlerden perşembe. Okul kapandıktan sonra hani gün kavramı gidiyor direkt. Dün çekemedim. Dün dersi çalışamadım. O yüzden bugün videoya devam edeceğim. Ve yani çekim açıları şu an çok iyi olmuyor. Çünkü dün tripodum kırılmıştı. Yeni tripodum da gelmedi. Yani kargosu büyük ihtimalle gelecek ama yani yaylaya kargo gelmediği için babam kargomu ne zaman getirir bilmiyorum. Ve bu videonun ne kadar süreceğini de şu an pek bilmiyorum açıkçası. Belki videoyu uzatırsam eğer tripodu açarız belki bu videoda. Tabii dediğim gibi ne zaman geleceğini bilmiyorum şu an. Neyse şimdi birazdan ders çalışacağız ama ders çalışmadan önce soğuk kahve yapacağım.
Arkadaşlar kahvemizi hazırladık. Soğuk kahve yapınca rengi bayağı bir açıldı. Şimdi ders çalışacağız. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım, içtim ve şu an saat 15.36. Şu an ders çalışmayacağım çünkü hava inanılmaz derecede sıcak ve telefonumun şarjı yok. Evet arkadaşlar, saatlerimiz şu anda 17.39'u gösteriyor. Şu şekilde bir dakika. <laughs> 17.39'u gösteriyor. Banyo falan girdim. Sonrasında oyalandım yani bayağı bir. Telefonum o sırada şarj oldu. Artık ders çalışacağım. Peki ne yapacağım? Dün en son hatırlarsanız kimya çözecektim. Bilgi Sarmal'dan. Kitap isimlerini söyleyeceğim, şeylerini, yayınlarını ama reklam değil tabii ki. Dün çözecektim buradan. Sanırım bir test çözebilmişim. Yok, iki test çözmüşüm galiba. Buradan bir sorum, iki sorum kalmış. Şimdi bu testi de tamamlarım. Sonrasında zaten çok az bir testim kalacak. Birinci üniteyi çözebiliyorum. Bu birinci ünite. Diğer konuları zaten çok anlayamadığım için şu an hazır kimya çözebiliyorken kimyanın birinci ünitesini bitireceğim. Sonrasında ne yapacağımı da daha sonra karar veririm. Şimdi bu şekilde kimya çözmeye gidiyorum. Arkadaşlar kuş mu bilmiyoruz ama çatıya bu kadar bir şey, ot biriktirilmiş.
Hayır, kaçmaz, olmaz. Kaçamaz, suçlu gibi gözükür, olmaz.
Köpürtmeyeceğim. Direkt soğuk süt eklemeyi düşünüyorum. Burada yeşil yanmıştı, gitti az önce. Yeşil yanmasını bekleyeceğim. Bakın buhar ibresi bu arada artmaya başladı. Bu dördüncü ya da dördüncü kullanımımız, evet. 4. Saat şu an 6'ya 10 geçiyor ve ben de bir güncelleme yapmaya geldim. Bayağı mola vere vere böyle aralarda ders çalıştım. Şimdi çalıştıklarımı yaptıklarımı göstereceğim. Yine yani çok aşırı bir şey yapmadım tabii ki ama dün hatırlarsanız buradan birinci üniteyi bitirecektim. Onu bitirdim. Kontrol etmemiştim son testleri. Onları kontrol ettim ilk başta. Şöyle sonrasında dün başlamışım buna ama çok az çözmüştüm. Bir dakika göstereceğim. Dün sadece şu kısmı çözmüştüm. Bu egzersiz yayınları Fizik Soru Bankası. Bu kitap bayağı iyi bu arada yani. <laughs> Reklam değil ama ben bayağı seviyorum bu kitabı kullanmayı. Hatta bir ara elimden düşmüyordu neredeyse. Fizik yapamıyorum çok fazla ama fiziği yapamama ve sevmememe rağmen o ara bayağı bir fiziği sevdirmişti bana ve bu yayın sanırsam sadece fizik için kitap çıkartıyorlardı. O şekilde hatırlıyorum, doğru hatırlıyorsam. Buradan da yine birinci üniteyi çözdüm. İlk ünitelerdeki eksiklerimi kapattım test kitaplarından. Yani daha çözeceğim kitaplar var da. Toplam 4 test yaptı buradan da. Bunları çözdüm.
Sonrasında da geometri çözmeye başladım. Şu geçen videomda aldığım mikro orijinal yayınlarının geometri soru bankası. Buradan başladım aslında ama şu şekilde ilk başta etkinlik veriyor. Sonrasında şey veriyor, test veriyor. Açı çeşitlerinin hem etkinliğini hem testini yaptım ilk sayfasını. Sonra tümler bütünler açılar geliyordu. Bunları birazcık çözmeye başladım örnekleri ama çok çözemedim. Daha sonra da kendimi çok sıkmak istemedim. Ya geometri çözmeyi seviyorum ama matematik çözemiyorum genel olarak. O yüzden hani kendimi çok sıkmadım. Direkt üçgenlere geçtim. Üçgende açıya. Oradan da nereyi çözüyordum? Şu ilk etkinlik sayfasını çözmüşüm. Bir sorum kalmış. Teste daha başlamadım. Bunları çözerim belki. Şu an bu kitaptan ilerliyorum. Yani çok az çözdüm şu ana kadar. Şu an bu şekilde ama bayağı bir yoruldum aslında. Bir de yılan konusunda şöyle bir güncelleme oldu. Yılan şu an şuradaki duvarda, yani şu taraftaki bir duvarda ve dışarı çıkmaya çalışıyor. Ben şimdi şey yapacağım. Hem yılana bakacağım çıkacak mı diye. Çıkarsa tabii yine çekerim. Ve şey yapacağım. O sırada videoyu editleyeceğim. Bir kısmını dün gece editlemiştim. Şimdi kalan kısımlarını iyice editlemeye başlayacağım. Şu an bu şekilde. Arkadaşlar bu ara hazır video çektiğim güne denk gelmişken şöyle ekmeği de göstereyim dedim. Burada hani yakında hiç market yok. Yılan geziyor. Çatıda yılan geziyor. Yani burada yakında hiçbir yerde market yok. Aşağıya ilçeye inmemiz gerekiyor. Hani ekmek alma gibi durumlarda ya aşağıdan geldiğimizde fazla alıyoruz ya da şey yapıyoruz. Böyle bir ekmek yapma makinemiz var bizim. Şöyle bir makine. Bunun şöyle işte programları falan var. İçine atıyoruz, kendisi yoğuruyor, pişiriyor falan. Şu şekilde de ekmek oluyor. Ekmeği şu şekilde yapıyoruz yani burada. Hazır hani bugün yapmışken videoda çekiyorken göstereyim dedim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve ben bu videoyu şimdi atacağım bugün. O yüzden editin çoğu kısmını bitirdim. Kapak kısmı falan kaldı. Ve ne kadar erken atarsam o kadar iyi diye şu an videoyu hızlı hızlı anlatarak geçmeye çalışacağım. Açıklama yapmamıştım bazı kısımlarda. Daha doğrusu o kısımları ertelemiştim birazcık. Hafta sonunu ertelediğim için hafta sonu bizim burada çok fazla misafirimiz oluyor genelde. Bu hafta sonunda cumartesi günü falan sabahtan akşama kadar full misafirimiz vardı. Pazar günü yine çekemedim. Bu yüzden artık atacağım yine, yani pazartesi gününe kaldı bu video.
O yüzden hızlı hızlı açıklamalarımı yapacağım. Ben şu yılan konusunu <laughs> açıklamaya geldim yani. Instagram'dan da belki gelmiş olabilirsiniz. Çünkü Instagram'dan da paylaşmıştım. YouTube'da da hani bu açıklamanın öncesinde o yılan olan kısımları göreceksiniz. Şimdi salı günü olması gerekiyor sanırım. Ben de gün kavramı <laughs> tamamen gitti ama salı günü büyük ihtimalle çatıdan sesler gelmeye başladı. Böyle sürünme sesi geliyor ama böyle sanki çuval sürüyormuş gibi çok ağır bir hani sürünme sesi geliyor. Süründüğü için belki yılan olabilir diye düşündük ama ağır olduğu için belki değildir diye de düşündük. Hatta böyle bu arada evin direkt bu tavandan geliyor ses. Benim yatağımın üstünden falan böyle geçti. Çok huylandırıcıydı yani. Neyse biz çobanı çağırmıştık. Burada bir çoban var. O gelip bakmıştı böyle çatıya falan çıktı. Bir yerlere böyle ot yığılmış çatıda. Onları kuşlar getirmiş. Bazı hani kablolar falan ısırılmış. Beton falan böyle şey var, köpük var. O yenmiş falan böyle ısırılmış. Ve demişti ki çoban belki hani sansar olabilir falan diye. Neyse. Sonra ertesi gün biz artık yılan olmadığını <laughs> düşünüyoruz. Bu sefer balkon çatısından böyle çok hafif sesler gelmeye başladı arada. Ama neredeyse o gün hiç ses gelmedi. Ondan sonraki gün yani üçüncü günde bu sefer yılan kafasını gösterdi bize. Yan tarafın balkonun şeyinden, oluğundan böyle çatısından. Artık yılan olduğunu biz anladık. Çıkmaya çalıştık. Biz bir şey yapmadık o noktada ama çıkmaya çalıştı çalıştı çıkamadı. Biz tekrar çobanı <laughs> çağırdık. Bu sefer çoban gelince yılan kaçtı. Çoban yine çıktı böyle çatılara falan baktı. Yılan yoktu da hani yılan süte gelir ertesi gün tekrar hani bir deneyelim falan diye tekrar gelir o yılan diye. O gece zaten hani ben uyuyamadım bayağı bir gece 3'e kadar. Çünkü gece boyu çatıdan sesler falan geldi böyle. Yılan hani çatı bizim bir de tavan arası açık. O yüzden yani gelebilir diye. Korkudan uyuyamadım o gün. Sonraki günde zaten ben size gösteriyorum yine tekrar yılanın işte çıktığı zamanları falan filan. Yılan sonraki gün tekrar bu sefer yan tarafın duvarından böyle çıktı. Büyük ihtimalle o gün şey oldu. Çoban geldiğinde kaçtığında o yılan yan tarafın çatısına girdi. Yine evin içinin çatısına. Çünkü ertesi gün tekrar çıktı. Dördüncü günde artık <laughs> yılan çıkınca direkt çobanı tekrar çağırdık. Ve yılan artık aramızda değil. <laughs> Yani bunu anlatamam büyük ihtimalle. Çünkü YouTube'dan hani topluluk kurallarına mı ihlal bir şeyler yani topluluk kurallarını falan ihlal edeceği için çok fazla açıklayamayacağım. Zaten çok açıklanacak bir şey yok. Ama belki koyabilirsem fotoğrafını koyarım. Yılan artık canlı değil. <laughs> Yani nasıl bunu söyleyebilirim bilmiyorum ama zaten zehirli bir yılan ve 3 metre falan varmış. Yani o hani çok ağır çuval sesinin çıkması nedeni de 3 metre olmasıymış yani. Bayağı zehirli bir yılan olduğu için de yani maalesef Yani bu şekilde hatta çoban çatıya çıktığında yılan çobana saldırmış. İkisi vs atıp kazanan çoban oldu. Yani bu şekilde açıklayabilirim şu an YouTube'da. Nasıl açıklayacağım daha fazla bilmiyorum. Şimdi sonraki günleri ve sonrasındaki tekrar yılanı, o anları falan göreceksiniz biraz. O yüzden izlemeye devam edebilirsiniz. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Ve bu arada video boyunca tripod <laughs> hakkında konuşuyordum. Şu an bu videoyu tripodla çekiyorum. Tripodum geldi. Şu hatta karakter ring light olan ışıklı tripodlarla ekstra bir kırılıyor diye hani geçen <laughs> videolarda kırılan tripodum. Ondan iki tane sipariş ettim dış çekimler için. Yani bayağı prodüksiyonlu bir şekilde çekim yapmaya çalışıyorum. Editlerde falan da bayağı uğraşıyorum. O yüzden abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar yılan çıktı tekrar şu. Evet, yine ben artık editin sonuna gelmiş bir şekilde, video sonuna gelmiş bir şekilde tekrar ben geliyorum ve artık kapanış konuşmasını yapmaya geldim. Bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.